Excel'de grafik oluşturmadan önce çalışma sayfasına bazı rakamlar ve bu rakamları açıklayan ve de grafiğin parçalarında kullanılacak olan veri etiketi metinler girilmesi gerekmektedir. Öncelikle bu e, grafikte kullanılması istenen metinleri seçin. Ekle komut sekmesi, insert komut sekmesine tıklanıldığında görülen grafikler komut kümesinde çeşitli grafik tipleri simgelerle ifade edilmektedir. iki B sütun grafiği seçildiğinde grafiğimiz oluşmakta ve eklenilmektedir. Hmm. Grafiğe tıklanıldığında ise grafik araçları, tasarım ve biçim bağlamsal komut sekmeleri ekrana gelmektedir.